Emir Berke Zincidi. Namı diğer Küçük Ağa. Türk dizilerinde en çok aranan yakışıklı ve havalı çocuk. İsmi bile zengin çocuğu ismi. Bugüne kadar sayısız dizi ve reklam filmlerinde yer aldı. Hem şöhreti hem de kazandığı paralarla televizyon dünyasındaki yerini garantiledi. O da gönüllerde taht kurdu. Hem de bunu sadece bir tablet ve bir hıyarla başardı. Onun adı Tablet Reis. Namı diğer güvenemiyorum da. Tablet Reis dizilerde, filmlerde oynamamış olabilir. Ama o içimizden biri. O bazen komşumuzun çocuğu, bazen sokakta top sektiren bir çocuk, bazen de bir teknoloji uzmanı. Tablet Reis bize repliklerini ezberleten bir süper kahraman. Ama ucuzdu ya, bak 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Belki şey de çıkabilir yani.
Bok da çıkabilir yani,
güvenmiyorum da. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Hadi hadi.
Oo, oo.
Gülme tuttu beni bir güzel.